Bugün Berk'in on altıncı yaş günü. on altı yaşına girdi Berk. Bakayım, vallahi on altı. Biz bu aslında videoyu daha önce çektik ama manyak gibi sesi olmamış. <laughs> O yüzden tekrar çekmek zorunda kaldık. Sanmayın ki yani ilk. <laughs> Ondan sonra ben tabii Berk'in abisiyim. Belki daha önceden beni duymuşsunuzdur bazen. Birkaç şarkı söyledik. Berk biliyorsunuz hep canlı yayınlar yapıyor. Berk neydi kanalın ismi?
Lantern T V.
Ha, Lantern T V'de. Ondan sonracığıma on bir. <laughs> Ee, öyle işte kardeşimize e, bundan sonraki hayatında yine sağlıklı, mutlu, dolu, mutluluk dolu, e, uzun, istediği gibi bir ömür dileğiyle e, bugünü noktalıyoruz. Pastamızı yedik, içtik, yallah gidiyoruz.
<laughs> Canlı yayınlar olacak yakın zamanda.
Ee, yakın zamanda canlı yayınlar olacak Berk'le birlikte. E, bizi izlemeye devam edin diyorum. E, çok güzel olacak, çok keyif alacağınız programlar olacak. Yeri gelecek müzik, canlı müzik olacak. Yeri gelecek işte sohbet, şamata, gırgır olacak. Yeri gelecek oyun olacak. <clears throat> Yeri gelecek siz ne istiyorsanız isteklerinize de orantılı programlar yapabiliriz. Böyle bu akşamlık bizden bu kadar. Saat de geç oldu. Yarın da işiniz gücünüz var. Hadi yeter artık. Kapatın bilgisayarı. O bilgisayar boşuna yanmasın ya. <laughs> Geçiyorsunuz bilgisayarın başına. Akşama kadar o kanal senin, bu kanal benim. Ayıp ya. Hadi. Hadi yallayın. Hadi.